Merhaba, herkes. Haberlerde sık sık başkalarının parasını zimmetine geçiren veya yasadışı yolla alan, hayatlarını mahveden insanların hikayelerini duyuyoruz. Bu kadar olur mu, biraz saklayayım diye düşünüp, sapaktan dönen, ama sonunda bumerang gibi geri dönüp tüm hayatlarını tehlikeye atan o acı hikayeler. Kutsal Kitapta ikinci. Krallar beş yirmi yirmi yedi ayetleri, kısa yolu seçen açgözlülüğün ne kadar korkunç bir bedel ödettiğini gösteriyor. Peygamber Elişa, Aramlı General Naaman'ın cüzzamını tamamen iyileştirmişti. Naaman o kadar minnettardı ki büyük bir hediye vermek istedi. Ama Elişa kesin bir şekilde reddetti. Bu mucize, parayla alınıp satılan bir şey olmadığını, Tanrı'nın lütfu olduğunu göstermek içindi. Ama Elişa'nın uşağı Gehazi içinden şöyle düşündü. Bu değerli hediyeyi neden reddetsin? Peşinden gidip mutlaka alacağım. Elişa'dan gizli olarak Naaman'ı kovaladı ve yalan söyledi. Peygamber Elişa'ya iki misafir geldiğini, iki talant gümüş ve iki takım elbise istediğini söyledi. Naaman buna inandı ve seve seve hediyeleri verdi. Gehazi de onları gizli bir yere sakladı. Kalbindeki bu açgözlülük, Elişa peygambere hizmet ederken gördüğü tüm mucizeleri ve lütfu bir anda gölgeledi. Para hırsıyla kör olmuş, yalanın kısa yolunu seçmişti. Ama Elişa her şeyi biliyordu. Sonunda, açgözlülüğünün bedeli olarak Gehazi, Naaman'dan tamamen kaybolan o cüzzama yakalandı. Açgözlülüğün tohumunu ekmişti ve meyvesi cüzzam adlı korkunç bir yargı olarak dönmüştü. Kısa yol sandığı yol, sonunda yıkıma giden uçurumdu. Birçok insan sayısız açgözlülük tuzağına düşüyor. Daha hızlı başarılı olmak, başkalarından daha fazla sahip olmak isteyen, kurnazlık veya kısa yol almak isteyen anlar. Başkalarınınkine göz dikmek, Gehazi'nin seçtiği o kısa yol gibi. Anlık tatlı olabilir. Ama Tanrı, açgözlülüğün ruhumuzu cüzzam gibi çürütüp, tüm hayatımızı hasta eden korkunç bir lanet olduğunu söylüyor. Neyse ki, bu açgözlülüğün lanetinden kurtulmanın tek bir yolu var. Ve o İsa Mesih. Kutsal Kitap, sadece açgözlülüğümüz değil, tüm günahların sonucu Gehazi'ye çarpan cüzzam gibi ebedi ölüm olduğunu söylüyor. Kendi başımıza temizleyemediğimiz cüzzam gibi, açgözlülüğümüzü ve günahlarımızı kendimiz yıkayamayız. Ama İsa, hak ettiğimiz günah lanetini, bu cüzzam gibi bedeli bizim yerimize yüklenmek için yeryüzüne geldi. Günahlarımızı ve açgözlülüğümüzü kabul edip İsa'ya inandığımızda, o çarmıhta döktüğü kanla tüm günah ve açgözlülük kirlerimizi bedelsiz, sonsuza dek yıkar. Göz diktiğimiz dünyevi herhangi bir altın gümüş hazineden daha değerli, asla yok olmayan kurtuluş adlı en büyük hediyeyi bize öylece verir. Bizi için zaten tüm bedeli ödemiş İsa Mesih'le gerçek yolu birlikte yürüyelim diye umut ediyorum. Bu yol, tüm açgözlülüğü yenen ve bizi sonsuza dek yaşatan tek yoldur.